Aman meyhaneci doldur ver bana. Aman meyhaneci doldur ver bana. Bugün içeceğim ben kana kana, ben kana kana. İsmim kaçırandır söyleyeyim sana. Bütün sarhoşların kralıyım ben. İsmim kaçırandır söyleyeyim sana. Bütün sarhoşların kralıyım ben. Bütün sarhoşların kralıyım ben. Bütün sarhoşların hüdos kralıyım ben.
24 saat hep damar, full damar. Alemin en kralı.
Vallahi doldur meyhaneci, doldursun bakalım. Bugün içip içip sarhoş olası varmış. Olsun bakalım değil mi? Gerçekten güzel bir şey anlatacağım arkadaşlar eğer müsaade ederseniz. Bakın 1980'den önce doğanlar için yazılmış bir şey. İnanın dinledikçe anlayacaksınız ne demek istediğini. Dinledikçe anlayacaksınız. 1980 öncesi doğanlar. Bu çok önemli. Şimdi oğlu babasına sormuş. Baba siz daha önce nasıl yaşadınız? Demiş. Babası demiş ki nasıl yani? Teknolojiye erişim yok. Uçak yok. İnternet yok. Bilgisayar yok. Gösteri yok. TV yok. Klima yok. Araba yok. Cep telefonu yok. Yok işte. Bak oğlum. Bak dinle. Burası çok önemli. Dinle. Biz 1960 ve 80 arasında doğan insanlar Allah'ın sevgili kullarıyız. Hayatımız gerçek bir kanıttır. Okuldan sonra akşama kadar sokakta oynardık. Hiç televizyon izlemez. Hafta sonu kurstu bilmem neydi yoktu. Hafta sonumuzu dolu dolu yaşardık biz. Çocukça biz kursa falan gitmedik. Yine de doktor olduk, mühendis olduk, polis olduk. Kısacası hepimiz birer meslek sahibi olduk.
İnternet arkadaşlarla değil, gerçek arkadaşlarla oynardık. Susadığımız zaman şişelenmiş su değil, musluk suyu içerdik. Aynı bardağı dört arkadaş paylaştığımız halde hastalanmazdık. Anne babamız bizi sağlıklı tutmak için hiçbir zaman ek gıda takviyeleri, vitaminler vermezlerdi. Çünkü biz sizin gibi mısır gevreğiyle, hamburgerle değil, tarhana çorbasıyla, bulgur pilavıyla, ev yapımı yemeklerle büyüdük. Bizim zamanımızda meyve suyu yoktu. Annemizin yaptığı erik marmeladına su katar, doğal meyve suyu yapardık. Kendi oyuncaklarımızı kendimiz icat eder ve onlarla oynardık. Ailemiz zengin değildi. Bize mal mülk değil, sevgi verdiler. Bir zeytini iki lokmada yerdik. Tad alırdık. Siz 10 çeşit peynirin hiçbirini beğenmezsiniz. Cep telefonlarımız, DVD'lerimiz, oyun istasyonumuz, video oyunlarımız, kişisel bilgisayarlarımız, internet sohbetimiz olmadı. Ama bizim gazoz kapağıyla oynadığımız dikmemiz vardı. 5'te devre, 10'da biter. 3 kornerin bir penaltı olduğu mahalle maçları vardı. Arkadaşımızın evine davet olmadan istediğimiz gibi ziyaret ederdik. Onlarla birlikte eğlenerek yemek yerdik. Senin dünyandan çok farklı olarak bütün akrabalarla iç içe yaşardık. Aramızda sıkı bağlar olurdu. Çektiğimiz fotoğraflar siyah beyazdı ama renkli anılarla doluydu. Biz kendine has, anlayışlı bir nesiliz. Çünkü biz ebeveynlerin söylediğini dinleyen son nesiliz. Ayrıca çocuklarını dinleyen ve dikkate alan ilk nesil. Ve sizler yaşındayken asla var olmayan bir teknolojiyi nasıl kullanacağınız konusunda size yardımcı olabilecek kadar zeki olan da biziz. Sınırlı sayıda üretildik bu yüzden. Bizden keyif alın, bizden öğrenin. Dünyadan yok olmadan önce her şeyi ve herkesi sevin. Olmaz mı? Ya.